Yaşam tarzını iyi, güzel, doğal ve doğru yönde değiştir. Sağlıklı ol, mutlu ol. Panik ataktan kurtul. Panik ataktan sağlığa, mutluluğa, yaşam tarzını iyi, güzel, doğal ve doğru yönde değiştirerek ulaş. Stresle baş etme yöntemlerini araştırmanızı öneririm. Size iyi geleceğini düşünüyorsanız, stres topu, stres çarkı, balonlu ambalaj naylonu patlatma, strese iyi gelen oyunlar, oyuncaklar gibi seçenekleri araştırmanızı tavsiye ederim. Kapitalist sömürü sistemi tarafından uyuşmuşuz, uyuşturulmuşuz. Acilen kendimize gelmemiz gerekiyor. Acilen vücut, ruh, zihin ve beyin olarak sağlıklı olmamız için bizi ayık ve zinde tutacak yaşam tarzına geçmemiz gerekiyor. Lütfen yakınları olarak sağlık sorunları yaşayan yakınlarınıza destek olun. Bir gün siz de aynı duruma, hatta daha da zor durumlara düşebilirsiniz. Okul, Kur'an kursu gibi eğitim kurumlarında çocukların yatılı kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Benim yaşadığım panik atak rahatsızlığının çocukluk yıllarımda Kur'an kursunda yatılı kalmamdan duyduğum mutsuzluktan kaynaklı olabileceğini düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla panik atak rahatsızlığı yaşayanlar genelde zeki, iyi niyetli, karşısındaki insana verici, etrafa fayda vererek yaşayan, fedakar, vefalı, potansiyeli çok yüksek insanlar. Bu da benim çok zoruma gittiği için acaba böyle insanlara bir faydam dokunabilir mi diye böyle bir çalışma yapmaya karar verdim. Sizin de, çocuklarınızın da ileride panik atak rahatsızlığı olma ihtimaline karşı vahşi hayvan belgeseli izlememenizi, çocuklarınıza izlettirmemenizi öneririm.